Evet arkadaşlar, şimdi öndeki kesimi yaptık. Yalnız ben şu önde omuz keserken sayıları biraz karıştırmışım zannedersem. Omuzda toplam ilmeğimiz 30. Yani yakadaki lastikle birlikte 30 ilmeğimiz var. Lastik 6 ilmek, kalan omuzdaki ilmeklerimiz 24. 24 ilmeği arkada da bırakacağız. Şimdi burada bedenimiz kaçtı? 86 idi. Kollardan 2, 1, 1 kestikten sonra kalan ilmeğimiz 78. 78 ilmeği arkadan lastikten itibaren 50 santim olana kadar bedeni 50 santim olunca omuzdan kesmeye başlayacağız. Bedeni 50 santim olana kadar kolu kestikten sonra örüyoruz. Buradan 50 santimi tamamlayınca arkadan 78'in ortasını buluyoruz. 78'in ortası 39. 2'ye bölüyoruz sayıyı. Yani bu bizim için her yaptığımız yelek, hırka ve kazak bluzlarda aynı tekniği uyguluyoruz arkadaşlar. Yani arkayı omuz ve yaka olarak kesme işleminde bu tekniği kullanıyoruz. Hepsi için geçerli. Hani bilgi olarak sayılar hepsinde tabii ki değişecektir. Sadece teknik olarak bu şekilde, bu aklınızda kalsın. Önemli olan bilgi bunun nasıl yapılacağı. Şimdi sayıyı 78 olarak tespit ettik. Ortasını buluyoruz. Bizim sayımızda ortası 39. Önde omuzda bıraktığımız ilmekler 24'tü. Buradan şişimizden örerek geliyoruz. Burada son bittikten sonra yani ölçümüz oldu. Örerek geliyoruz buradan. 39. ilmeği örüp ileriye geçmeden buradan geri dönüyoruz. 24 ilmeği 3 aşamada kesmeye ayırıyoruz. 8, 8, 8. Kalan ilmeği 39 24 arasındaki kalan ilmeği 15 ilmeği de 3'e bölüyoruz. Yani omuz ve yaka yarı tarafını, sağ tarafını omuzda ve yakada 3 aşamada keseceğiz. İlk olarak buradan örerek geldik. Şuradan omuz başından örerek geldik. Geldik, geldik. Burada 39 ilmekten geriye dönerken buradan 15 ilmeğin 3 grubundan biri olan 5 ilmeği kesip Örerek devam edip gidiyoruz arka sıradan. Burada omuz başında ilk 8'imizi kesiyoruz bu sefer. Geldik omuz başına. Omuz başından 3'e böldüğümüz 24'ün ilk 8'ini kesip yine örerek geliyoruz yakanın olduğu bölüme. Yakadaki ikinci beşli grubumuzu kesiyoruz. Tekrar örerek geliyoruz. Omuzdaki ikinci 8'i kesip tekrar yakaya geri dönüyoruz. Yakadaki üçüncü 5'i kesiyoruz. İlk 5 ördük, kestik, geri geldik. İkinci 5 kestik, ördük omza, geldik ikinci 8'i kestik. Geldik yakaya, son 5'i kestik. Geldik örerek omza, son 8'i kestik. İlmeklerimizi lastiği bırakıp burada bu kadar uzunluk örüp, pardon onu önde örmüştük. Burada son 8'i kestikten sonra artık bitiriyoruz. Kapatıp bitiriyoruz. Daha sonra koparıyoruz orada ipimizi. Gelip ipimizi şu ilk kestiğimiz ilmeğin dibinden bağlıyoruz. Daha sonra aynı işlemleri buradan uyguluyoruz. Buradan ilk 5'i kesip örerek geliyoruz omuz başına. Omuz başından ilk 8'i gelip örerek geliyoruz buradan. Yakadaki ikinci 5'i kesiyoruz. Tekrar örerek geliyoruz omuza. Omuzda ikinci 8'i kesip geliyoruz örerek yakaya. Yakadaki son 5'i kesip örerek geliyoruz omuza. Omuzdaki son 8'i kesip şu omuzla yakanın birleştiği son noktada bitirip koparıyoruz ipimizi. Şimdi şöyle bir yine ben göstereyim uygulama olarak da aklınızda görerek kalsın arkadaşlar. Burada benim sayım 22. Şu anda küçücük bir ilmekte başladım ben. 22'nin yarısını 11'i bulup 11'e kadar örüyorum. Bakın. Şöyle hemen düz olarak bir göstereyim. Pardon, ileriye gittim galiba biraz. 11 ilmeği öreceğim. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şu 11'i ördüm. Buradan geri dönüyorum. Diyelim ki burada bizim için 3, pardon ikili yapalım. 2, 4, 6 tanesi omuz olsun. Kalan 5 tanesi yaka olsun. İkili ikili omzu keseceğiz. Yakayı da 2, 2, 1 keselim. Şimdi ilk 2'yi kesiyorum yakadan. Bakın 1 kestim. İkinciyi kestim. Örerek geçiyorum omuz başına.
Bu kesme omuz öndeki gibi aynı, fakat yakayla omuz kesmesi ikisi bir arada olduğunda kafanız karışmasın. O yüzden bir uygulama yapalım. Geldim. Şimdi buradan iki tane yine keseceğim. Burası yakaydı. Burası da omuz. Şimdi omuzdaki iki taneyi keseyim. Bir. Yani sizler tabi sayıya takılmıyorsunuz. Oradaki sayıları söyledim. Kestim omuzdan. Örerek devam ediyorum. Burası bizim yakadaki kesmemiz gereken. Biraz önce kolda kesim yapmıştık. Ne demiştim ben? Giderken de bir tanesini keserseniz eğer daha güzel dönersiniz diye. Şimdi bir tane kestim. Döndüm. Tekrar bir tane daha kesip tamamlayacağım yaka kesimini. İkinci kesimimi de yaptım. Burada bakın böyle güzel bir kesim oluyor. Tekrar omuza gidiyorum. Omuzda da aynı şeyi yapıyoruz. Omuzda da yine giderken kestim bir tane. Dönüşte siz onda 7 tane daha keseceksiniz. 8 keseceğimiz için giderken bir taneyi kesin. Bakın böyle delik olmadan kesim yapılıyor arkadaşlar. Böyle giderken birini kesip dönüşte tamamlarsanız eğer kestiklerinizi delik olmaz şurada ve böyle yükseklik olmaz. Daha güzel bir kesim elde etmiş olursunuz. İkinci grubumu da kestim omuzda. Tekrar şöyle yaptım. Yakanın son kesimini yaptım. Ama bakın burada örüyorum yine. Son omuzu bir kere örmemiz lazım. Son kesimi hemen oradan yapmıyorum. İlmeğim azalsa bile. Dönüp omuzu örüyorum bir kere. Daha sonra tekrar omuz başından doğru yukarıya kesim yapıyorum. Şöyle ki bakın. Söylemek istediğim bu. Şura omuz, bura yaka. Şimdi burayı yaparken ne yapıyoruz? Böyle bir ayrık oluyor. Ortadan iki tarafa ayrı ayrı kestiğimiz için. Bunu da şöyle hemen buradaki ilk ilmeğimizi alarak buradan keserek devam ediyoruz. Arka ortasındaki şöyle ikinci gruba geçerken buradan bu ayrıklığı kapamak için kestiğimiz bu ilk ilmeğin ilmeğini buna takıyoruz. Sonra ipimizi şuradan hemen alttan bağlayıp şöyle ben bağlamış gibi yapayım size göstermek amaçlı arkadaşlar. Koparmayayım şimdi. Bunu bağladıktan sonra devam ediyoruz. Buradan keserek yakanın ikinci bölümünü örmeye. Şöyle yaptım.
Bir kestim. İkinciyi kestim. Bakın burada birleşmiş oldu. Yakanın ortasındaki o ayrıklık kapanıyor. Aynı şekilde buradan da sağ tarafta yaptığımız gibi örerek omuz başına, omuz başından kesip yakaya, yakadan kesip omuz başına derken burayı bu şekilde oyarak bitiriyoruz.